Bu adam nerede ya? Ama uyuyakalmış yakı burada. Reis. Şş. Reis. Ana yazık. Şş. Şş. Uyuyakaldın, kalk kalk. Sabah oldu, işe geç kaldın. Ama kahveni de döktüm. Ay. Reis. Dandini dandini dastana.
Hmm.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Bir poz ver hele, fotoğrafını çekeceğim. Bir poz ver hele, resmini çekeceğim. Bir poz ver be. <laughs>
Ya bırak hadi ya.
Ha bir gözün rengine bakayım.
Sabah işe gideceğim.
Sabah oldu.